Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Armutalanı Mahallesi Muhtarı Abdulvahap Demir ile köy konağı inşaatının önünde köy vatandaşlarımızın önünde röportaj yapacağız. Mahalleye dönüşen köyün hangi sorunları var, hangi sorunları yapılmış, bunu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, Afşin Belediye Başkanı bu mahalle halkının dikkatine sunmak üzere ve tüm Türkiye'deki kamu kurum ve kuruluşlar yöneticilerin izlemesi ve bilgilenmesi açısından muhtarlarımıza soruyoruz. Altyapısı, kanalizasyonu var mı efendim?
Köyümüzün altyapısı kanalizasyonu yoktur.
Yok.
Yoktur.
Kaç dönemdir muhtarız efendim?
İlk dönemim muhtarlık.
Birinci dönem seçildiniz. Yaş kaç?
Yaş 42.
Yaş 42. Evet, tam muhtar olma çağında bir arkadaşımız elini taşın altına koymuş ama çok şanslı bir dönemde elini taşın altına koymuş. Neden? Köylerin tüzel kişiliği kapatıldı sayın izleyiciler, mahalle oldu. Bu mahallenin ilk muhtarı olarak da tarihe geçtiniz.
Evet.
Biz de sizi tarihe geçiyoruz. İnternete atıyoruz. Atıyorum 100 yıl sonra da bu mahalle halkı, bu mahallenin ilk muhtarı kimmiş, hangi hizmetler yapılmış dediğinde, internete girdiğinde sizin bu röportajınızı izleme şansına sahip. Hepiniz tarihe geçiyorsunuz. Şöyle yanaşın arkadaşım, siz de yaklaşın. Evet muhtarım, bu köy konağı muhtarlık odası mı aynı zamanda?
Orta taziye evi, üstü muhtarlık odası.
Evet.
Altta abdesthane oluyor yani.
Evet. Onları biz soruyorduk zaten, gördüğünüz sayın izleyiciler, köy çok amaçlı salon diyoruz biz buna. Alt tarafı taziye, üst tarafı muhtarlık odası ve alt tarafta müştemiliyatı var. İlk muhtar seçildiğinizde mi hemen müracaat ettiniz efendim?
İlk muhtar seçildiğimde müracaat ettim, başlattım.
Evet. Daha önceki muhtarlar bu işi yaptırmak için, burası kaç yıllık köydü efendim, mahalle oldu?
Bura 300 yıllık köydür yani.
300 yıllık köydü. Bu da size nasip oldu değil mi efendim?
Bu da bize nasip oldu.
Yani bu muhtar arkadaşımızın bir eseri oluyor arkadaşlar. Bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Bu dünyada bu çevremize baktığımızda ne insanlar geldi geçti değil mi? Hiçbir şey götürdü mü?
Bir şey götürmedi.
Hiçbir şey götürmedi arkadaşlar.
Ne yaparsak
İşte böyle yaşadığımız köye, mahalleye bir eser bırakacağız. İnsanlar sabah bir gün işte bunu da falan muhtar yaptırmıştı, Allah razı olsun demesi yeter. Hayır kapınız açık değil mi efendim?
evet.
Evet. Evet muhtarım. Burası köy konağı, muhtarlık odası, taziye evi. Gördüğüm kadarıyla sokaklar berbat durumda sayın izleyiciler. Şöyle size göstereyim. Çamurdan geçilmiyor. Her taraf çamur. Evet şöyle gördünüz. Ya, parke taşı döşenmiş mi bu mahallemize hiç?
Hiç döşenmedi yani.
Hiç parke taşı yok.
Yok.
Arkadaşlar birçok Türkiye'nin birçok ilini gezdik. Mesela Manisa'da parke taşı döşenecek yer yok. Seçim öncesinde hep köylerin girişine gelip parke taşı döktüler bir iki tır. Geçen 10-15-20 gün önce Gaziantep Nizip'teydim. 3 dönem muhtarlık yapmış arkadaşımız. Bir karış parke taşı döşenecek yerleri kalmamış. İnsanlar çamura basmıyor bu çağda.
İnşallah bizim burada yapılır. Belediye başkanımız çalışma yaptı.
Söz verdi değil mi efendim?
Kayseri'nin köyleri bütün yapıldı. Kayseri'nin.
Tamam.
Yapılmış evet. Kayseri'nin köylerini gördüm. Muhtar arkadaşımın isim neydi efendim?
Abdulvahap.
Sizin?
Osman Kavun. Osman Kavun.
Osman Kavun amcamız doğru söylüyor sayın izleyiciler. Kayseri'nin birçok köyüne gittik, hep parke taşı döşenmiş, insanlar artık çamura basmıyor. Altyapısı kanalizasyon yapılmış değil mi efendim?
Evet.
Bak buranın altyapısı kanalizasyonu da yok.
Yok, altyapısı yok. Belediye başkanımız söz verdi parke taşını.
Ancak içme suyumuz bol herhalde. Burada pınarlar var sayın izleyiciler.
Çeşme suyumuz sıkıntılı da.
İçme suyu sıkıntısı mı var efendim?
Var var.
Ama köy meydanında sayın izleyiciler çeşmeler
Şebeke suyu değil yani köy dağınık, herkes burada su alamaz.
Alamaz değil mi?
Alamaz.
Evet, şebekede sorun mu var muhtarım?
Şebekede sorun var. Sularımız yetersiz kalıyor.
Yetersiz kalıyor.
Yaz oldu mu yetersiz kalıyor yani.
Evet. Müracaat ettiniz mi bu konuyla ilgili? Cazibeli gelecek suyumuz var mı?
Cazibeli su.
Cazibeli mi geliyor suyumuz?
Cazibeli geliyor.
Başka katılacak suyumuz var mı cazibeli?
Vardır.
Var da deşme imkanlarımız yok işte yani. Deşme.
Buna KASKİ mi yapacak biliyorsunuz?
KASKİ yapacak.
Doğru mu efendim? Altyapı, kanalizasyon, içme suyunu KASKİ yapacak. Ana caddelerin parke taşını Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, ana caddeleri de Afşin Belediye Başkanı yapacak arkadaşlar.
Afşin Belediye Başkanı sözü.
Yani burada biz geldiğimizde bir dahaki seferde Çamura basmayacağız inşallah.
İnşallah.
Afşin Belediye Başkanımızla da görüşeceğiz. Efendim spor kompleksi, çocuk parkı var mı mahallemize?
Yoktur.
Yok değil mi?
Yok.
Onlar da yok. Şöyle yanaşın arkadaşlar.
Bizim en büyük problemimiz su.
Bazısınız çıkmıyor. İçme suyu en büyük problem.
Evet, mutlaka bu sene yine belediye başkanımızın yardımıyla
Evet, en büyük problemi su diyor.
Yani bu sene belediye başkanımızın yardımıyla kepçe gönderdik.
Aza mıyız efendim siz?
Evet, biraz su çıkardık.
Evet.
Fakat o da yetersiz geliyor. Ya şu gün olmuş hala enerjiler falan.
Bu evet.
Yine de suyumuz yetişmiyor yani.
Anladım, teşekkür ediyoruz. Arkadaşım bunu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi mi Afşin Belediyesi ortak mı yaptırıyor?
Afşin Belediyesi.
Evet. Afşin Belediyesi mi yaptırıyor burayı?
Afşin Belediyesi yaptırıyor.
Evet, Afşin Belediye Başkanı'na da çok teşekkür ediyoruz. Biz her mahalleye dönüşen köye böyle çok amaçlı salon yapılmasını istiyoruz. Taziye evi, muhtarlık odası, toplantı salonu, doğru mu efendim? Artı müştemiliyatı. İnsanların bir cenazesi olduğunda köy halkı gelir, orada toplanır ve gerekli şeyleri yapar. Muhtarım, bu arkadaşlar gönüllü mü çalışıyor?
Gönüllü çalışıyor. Bunlar hep yardım.
Azasınız.
Evet.
Arkadaşlar zaten azalarımız Allah rızası için çalışıyor. Bunu belirteyim şuradan. Çünkü muhtarlara devletimiz az da olsa aylık ödenek veriyor. Doğru mu efendim? Evet. Onun artırmasında da Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi çok büyük emek sarf etti. Her muhtarın röportajını ekledik. Muhtarlara verilen aylık ödenek çok yetersiz diye torba yasasına girmesini sağladık. Çünkü 400-440 lira civarındaydı. Şimdi 871 lira. 875 lirada 4 lirası damga pulu kesiliyor değil mi muhtarım?
Evet.
Evet. Efendim arazi yollarımız ne durumda?
Arazi
Ya arkadaşım şu arkadaş 5 dakika dursun. Öldü mü ya?
O Romu devirdi.
Romu devirde şimdi Poduk Mahmut derler ona.
Evet.
Onun işi devamlı böyledir.
Ya şurada röportaj yapıyoruz. Gelip katılacağını orada uğraşıyor arkadaşım ya.
İşte Poduk Mahmut.
Değil mi?
Dur geliyor, dur gelsin de katılsın, dur geliyor.
Evet.
Ne bilsin potu.
Ya ses yapıyor arkadaşım. Yani bunu atıyor şimdi. İnsanlar rahat bir şekilde izlesinler değil mi?
At onu ha. Sen onu görsün Türkiye Cumhuriyeti Poduk Mahmut.
Evet muhtarım, arazi yollarımız ne durumda?
Arazi yollarımız bozuktur.
Bozuk. Müracaat ettiniz mi arazi yollarının düzelmesi için?
Müracaat ettik.
Geçim kaynağı neye dayalı? Çiftçilikte burada ne yetiştiriyorsunuz?
Hayvancılık, çiftçilik.
Çiftçilik, buğday, hayvan, arpa ne
Hayvancılık var mı efendim?
Var,
okutuyor?
Arpa, buğday.
yani ufak çapta var.
Yok denecek kadar az yani.
Susuz tarım mı efendim?
Susuz tarım, kıraç.
Evet, kıraç tarım. Sulama göleti için müracaat ettiniz mi efendim?
Suyumuz yoktu gölet için.
Tamam da bak mesela Adana'nın Feke ilçesinde Sülemişli Mahallesi muhtarımız ormanın tepesine büyük bir gölet yaptırmış. Yağmur sularıyla doluyor. Şu anda da doluluk oranı %50 idi arkadaşlar. 1500 dönüm sulu arazi sulanmış yaz ayında yarım. Anlatabildim mi? Yani suyumuz yok demeyeceksiniz. Dağın tepesine büyük bir gölet yapılabilir. Yağmur sularıyla doluyor arkadaşlar, değil mi? Yani sulu tarıma geçebilirsiniz. Bu insanlar ekonomik olarak kat yükselir.
Gölet olacak yerimiz var aşağıda geçtiğiniz yer.
Evet.
Bağlansa çok da su gider. Yazın yani 3-4 ay su gidiyor.
Evet. Muhtarım bir de şeyi soruyoruz size. Araştırmacı gazeteci olarak. Muhtarların ortak sorunu olan SSK primlerini devlet yatırmıyor.
Yatırmıyor.
İstiyor musunuz yatırmasını? Yatırabiliyor musunuz?
Yok, yatıramıyor.
Yatıramıyoruz.
Yatıramıyor.
Sayın izleyiciler, yani röportaj yaptığımız her 100 muhtardan 90 tanesi yatıramıyor. Gördüğüm kadarıyla 10 tanesi yatırıyor. Bazı muhtarlar diyor keşke bunu devlet yatırsa. Bu para elimize geçtiğimizde biz alıp harcıyoruz diyor.
Aynen öyle.
Aynı değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Biz harcıyoruz.
Biz muhtarların SSK primlerini devlet yatırmasını istiyoruz. Devlet tarafından. Neden? Muhtarlar halk oyuyla seçiliyor. Belediye başkanı, milletvekili gibi. Onlarınkini devlet yatırıyorsa, değil mi efendim?
Evet.
Muhtarlarınkini de devlet yatırmalı diyoruz.
Evet, yatırması lazım.
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok şimdi ne
Evet, size teşekkür ediyorum.
Sorun biz söyleyek.
Evet.
Siz sorun biz söyleyek. Ne soruyorsun?
Röportajımızı yaptık zaten. Uzadı mıydı? Kısa film moduna girer arkadaşlar. Bunun standardı 15 dakika ile 20 dakika arasında. 20 dakikadan sonra kısa film moduna giriyor. Millet de izlemek istemiyor o zaman zaten. Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Armutalanı Mahallesi Muhtarı Abdulvahap Demir ve mahalle halkıyla birlikte çok amaçlı salon inşaatının önünde röportaj yaptık. Bu mahalle halkının tamamına ben teşekkür ediyorum. Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için de ayrıca teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Afşin Belediye Başkanımız sağ olsun, muhtarımız buna bu binayı yaptı bize.
Evet, onu dile getirdik arkadaşlar. Teşekkür ederiz.